Ağzımın içine kaçtı. Şimdi bugün dudaklarıma takmıştım. Şurada böyle hani pürüzlü pürüzlü duruyor. Etler var. Dolgun durmuyor. Taktım yani bugün. ChatGPT'me yazdım. ChatGPT kardeşim dedim. <laughs> Benim bu dudaklara dedim bir hal bir çare bul. Cevabını şuraya koyuyorum. Şimdi ChatGPT'nin tarifini yapalım. Bakalım işe yarayacak mı? Hem de Lovely'nin pudrası vardı şu. İçinde bitti böyle komple. Burasını açıp e, içini temizleyip o kürü yapalım. Sanki başardım. İçinde şu kadarcık kalmış. Bu da çıkmıyordu zaten. Yıkayıp geliyorum. Kaşı esmer şeker demiş. Allah'tan evde var. Lip scrub için bu kadar para vermek istemedim. Eğer bunlar iş görüyorsa para vermeye de gerek yok. Zeytinyağımız da organiktir ha. Ege'min zeytinyağı. Balın biliyorsunuz ki onarıcı etkisi var. Son olarak sizi tam olarak üstüne koyduğum şu Türk kahvesini kullanacağım. Karışımımız bu şekilde. Macun gibi oldu. Macun kıvamında bir şey oldu bu şekil. Neyse burası batmışken burada yapabiliriz bence. Bir peçete sereyim. Akacak çünkü. Çok oldu. Bir dakika boyunca masaj yap diyor. Bir dakikada siz de sıkılırsınız. Sonunda geleceğim. Ağzımın içine kaçtı. Bir dakika oldu. Yıkayıp geliyorum. Şimdi beraber aynada bakacağız. Buradan bakın ben aynada. Bayağı iyi sonuç. Siz ne diyorsunuz? Bakın. Süper bence. En belirgin şey nasıl veriyor biliyor musunuz? Ben bunu sürdüğümde böyle hep aralara aralara çok kaçıyor. Ne? İnanmıyorum. Mükemmel oldu dudaklarım. Hissiyatı da çok güzel. Bir deneyin. Başarılı.